Başladı zaten. Hı hı. Ayhancığım merhaba, nasılsın kardeşim?
Merhaba. Merhaba Serbulant abi, hoş geldin.
Evet arkadaşlar, hoş bulduk. Şu anda Türkiye'nin en doğusundayız. Neresi burası?
Iğdır.
Iğdır topraklarındayız.
Aynen.
Iğdır ilindeyiz. Iğdır coğrafyasıyla, ekonomisiyle çok farklı Doğu Anadolu'dan.
Aynen abi.
Biz daha önce geldiğimde Kars'ta kar, kış, kıyamet varken burada güllük gülistanlıktı.
Aynen öyle.
Buranın o ovası farklı bir şey.
Aynen.
Türkiye'de Iğdır Ovası meşhurdur. Ekinleriyle, erken hasadıyla Doğu Anadolu'ya göre değil mi?
Aynen öyle abi.
Mesela Iğdır kayısı var, çok meşhur.
Aynen öyle.
Hatta yolda da dedikler bizde Iğdır kayısının üzerine kayısı yok Türkiye'de diyorlar.
Aynen. Ya da Iğdır iklimiyle her meyveyi, her sebzeyi barındıran, yani ovalık, verimli bir topraktır kısacası.
Evet.
Evet.
Valla ben de bazen Malatyalı arkadaşlarla tartışıyorum. Onlar diyorlar Malatya kayısı. Malatya kayısının ismi var ama Iğdır kayısının da tadı var.
Iğdır kayısı biraz daha sulu, daha tatlıdır.
Evet, daha iri ve güzel.
Ha, daha iyi.
Ben Iğdır kayısı seviyorum.
Aynen.
Malatya'dan da işte hacı bilmem ne kayısı var, şu kadar. Sen onu yemedin. Ya yemediğim kayısı bilmem.
Doğru.
Getirin yedirin bilelim kardeşim.
Aynen öyle abi.
Ama Iğdır'ın kayısı güzel gerçekten.
Evet.
Maşallah var. Ve Iğdır aynı zamanda da doğuda, yani Türkiye'de doğuda en fazla bu işe merak saran yerlerden bir tanesi, başında da geliyor. Ve çok iyi köpekler alır. Yıllardır bu işleri çok kovalarlar.
Aynen.
Tabii Iğdır'da çok meraklı arkadaşlar var. Birçok kişi köpekçiliği bıraktı ama bunlardan bir tanesi de Serkan kardeşim.
Evet abi.
Serkan kardeşim yıllardır Iğdır'daki köpekçilerin başını çeken, bu işe emek veren dostlarımızdan bir tanesi.
Abi öncelikle hoş geldin abi Iğdır'ımıza.
Hoş bulduk kardeşim.
Allah senden razı olsun, buraya kadar geldin. Baş demeyelim de abi, arkadaşlar biraz önder olarak, lider olarak görüyorlar beni.
Evet.
Onlar da maşallah kaliteli köpekler besliyorlar.
Gel böyle.
Allah yollarını açık etsin. Emek veriyorlar abi. Bizim Iğdırlar iyi şekilde bakıyor.
Evet.
Iğdır'daki bu merak peki nedir yani? Nereden kaynaklanıyor bu kadar?
Bu bizim buradaki büyüklerimiz vardı abi. Onlardan bize geçen bir şey. Burada eskiden bu işi yapan ustalarımız var. Onlardan öyle bakarak daha iyi bir şekilde öğrendik.
Evet, Ümit vardı, Ümit bıraktı.
Ümit bıraktı evet bu işi.
Ferdi vardı, Ferdi bıraktı herhalde.
Evet, Ümit de Ferdi de bu işi çok iyi şekilde yapan arkadaşlarımızdı. İnanılmaz yapardı. Şu anda profesyonel bir horozcu olmuşlar.
Evet.
Horoz besliyorlar.
Evet.
Yani onlar da ayrı bir kulvara geçtiler.
Ama onun haricinde birçok arkadaş var tabii bu işleri yapan.
Çok burada kaliteli arkadaşlarımız var. Yani bu işi gerçekten Türkiye genelinde çok iyi yapan arkadaşlarımız var burada. Yani maddisel olarak da hiç parasını verip iyi köpekler de transfer eden arkadaşlarımız var. Biraz sonra zaten göreceğiz. Ayhan arkadaşımız 300.000 TL verip Bozo diye bir köpeği aldı, Türkiye şampiyonu.
Evet.
Güç olarak onu aldı. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Emekleri boşa gitmesin abi.
Valla Serbülent abi bunu da Şubat ayında falan aldım ben.
Bunun adı neydi kardeşim?
Bunun adı Gattar. Komutan Gattar Çerkezköy'den gelme bir hayvandır.
He, Gat.
Çerkezköylü İnan Yazıcıoğulları Gil dostlarımızın hayvanıdır. Hani bu hayvan görseliyle fiziğiyle
Bir dakika ya, sen benim Çerkezköy inanlarla videomu seyrettin mi?
İnan Yazıcıoğlu'yla vardır.
Bu köpek orada var mıydı acaba o zaman?
Çerkezköylü Gattar bu ya. Ya çok asil enikti abi.
Abi orada bir tane enikti galiba orada ya.
Genç hayvandı zaten.
Ha, bunun hayvan gibi olmuş maşallah.
He.
Çok irileşmiş.
Yani asil böyle kendi bahçesinde mesela kapısındaki hayvanı tutmaz.
Evet, çok güzel.
Güçlü, asil. Çok karakteri bir köpek.
Bayağı da iri bir şey ya. Bir döndür bakalım bu tarafa, döşünü falan açık bir köpek yani normalde. İri bir köpek.
Abi dikkat ederseniz havanın bu sıcaklığında köpeğin kilosuna bakar mısın abi?
Evet.
Ya çok iyi ilgileniyorlar. Bizimkiler yaz kış.
88 santim 90 kiloya yakın bir hayvandır.
Maşallah. Soy sop kimlerden de bunun?
Yani bunun annesi baba Mercedes'in öz kızıdır.
Evet.
Babası Çakır, şampiyon Çakır Bey'in oğlu İstanbul Paşa'dır. Maraşlı Kral Tuzköylü Aygır'a kadar soyu dayanıyor yani.
Hmm.
7 ceddine kadar kaliteli bir hayvan.
Biraz erceği de andırıyor. Enteresan bir tipi var.
Var.
Aynı. Erci, Avrupa şampiyonu.
Çok kalın, iri bir köpek.
Erci'nin biraz açık rengi abi. Bu biraz kapalı bozdu. Kafa aynı.
Evet, evet. Ama el ayak büyük. Çok da güzel bir köpek maşallah. Akıl
Biri tüye girmiş de.
Yaz olmasına rağmen yine 80'e yakın kilosu vardır abi.
var, var, var.
Yani bizim Iğdırlar Allah var emek veriyorlar.
Maşallah var. Çok iri güzel bir köpek.
Basarları sağlam.
Yani ön tarafı çok güçlü. Arka tarafı işte bu köpeğe biraz lastik çektirmek lazım. Arkası biraz zayıf. Buna işte çektireceksin.
Haydi oğlum.
Bu tam lastiklik bir köpek. Önü açık ama arkaları biraz daha sağlam.
Abi ağırlık takılınca hiç ağırlığı böyle ağırlıkta zorlanan bir hayvan değil yani. Umurunda değil.
Kale bile almıyor diyorsun.
Çok güçlüdür.
87-88 vardır değil mi?
Yani bozuyu ben 300 milyara aldım. İnan bu da en az bozu kadar benim için değerli bir hayvan.
Gelecek vaat ediyor tabii.
Yani bu beni hiçbir zaman yaratmamış, utandırmamış yani.
Maşallah maşallah. Vallahi güzel köpek.
Yani talipler de yurt dışında kalıyor, talipler de bunu vermedi.
88 falan var gibi 80.
Rahat var.
Yani çok döşlü bir kere, çok kafalı.
Rahat var.
Güzel ve böyle sağlam tipli bir köpek, sert bir köpek. Ve kendinden emin bir hayvan, sakin. Bu güzel.
Aynen. Çok rahattır.
Yani zaten senden sakin, kendinden emin insan da öyledir, hayvan da öyledir.
Aynen öyle.
Fazla ses çıkartan, fazla şamata yapan kolpacıdır.
Aynen öyle.
Köpekler de aynı şekilde.
Evet abi.
Aynen öyle.
Ağır, kendinden emin, kimseye karışmayansa daha böyle ağır başlıdır.
Aynen öyle.
Daha delikanlıdır. Maşallah güzel köpek. Bunu da beğendim. Evet.
Bileklere baksana abi, soba borusu.
Yo, çok kalın. El ayağı her şey çok güzel. Güzel bir köpek. Yani aslında bu biraz da kime benziyor biliyor musunuz? Mercedes'in babası Baba Asil vardı. 55 Asil derler.
Evet, 55 olsun.
Samsun'da onu çok andırıyor.
Evet.
Bak oradan da o da çok kalın bir köpekti. Daha kafalı, daha ağızlı bir hayvandı ama bu onu andırıyor biliyor musun?
Evet.
Hmm.
Yani Mercedes'in kızından çıkma dediniz ya.
Aynen.
Ta dedesinin soyuna çekmiş olabilir.
Olabilir abi, aynen.
Bunu şimdi Savaş Işık arkadaşımız görse Samsun'dan aynı 55 Asil diyecek. Asil dediğim gibi biraz daha dudaklı, biraz daha kalın ağızlı bir köpekti
Evet.
Hmm.
sadece.
Evet, katılıyorum abi.
Evet. Güzelmiş bakalım. O yeri güzel. Çamur çok güzel. Yaz için. Supada kalıyor hayvan. Vallahi sıcakta en güzel yer burası. Evet. Bu inek neyin nesi?
Bu coşkun suyu abi. Ana baba coşkun suyu. Kalk oğlum, kalk.
Peki anne baba kimin, yani kimdir bunlar? Orijinal güdük mü bu? Kendi kuyruğu kesik mi yani?
Bunda güdük, buna da güdüklük var. Babası Candar Ağa'nın oğlu.
Hı.
Annesi de Minik Bozo'nun kızı. Coşkun'un özü.
Kaç aylık?
13-14 aylık var şu anda.
Vallahi güzel köpek olacak bu da.
Hazır.
Gelecek vadeden güçlü bir ineğe benziyor.
Abi çok hırslıdır. Çok çok aşırı, aşırı hırslıdır. Zırh.
Ağzı mağzı çok iyi.
Doğuştan gibi değil mi bu? Doğuştan kuyruğu diyorum.
Doğuştan kesin.
Doğuştan kes.
Aynen.
Fiziği de düzgün maşallah. Bunun yeri de güzel, serin. İyi, ipi mipi kemirmiyor ha.
Buna havuz yapıyorum abi. Bu şeylerin çukurlarını dolduruyorum.
Suyu mu dolduruyorsun?
Aynen. Girer içine yüzüyorlar. Hayvanlar zaten tüydedir. Yani şu anda kurt haplarını falan verdim. Yani şu anda zaten yaz ayı olduğu için tüye de girdikleri için zayıflar. Yani bunları kışın tanıyamaz. Gel oğlum gel. Çok akıllı hayvandı. Şimdi açsam gel oğlum yerine gel desem gelip burada çömelecek, bağlayacağım yani. O şekilde açtım.
Maşallah. Evet, bu da meşhur şampiyonumuz mu? Şampiyon boz. Çok güzel bir fiziği var ya.
Evet arkadaşlar. Herkese selamlar tekrar. Yalnız hakikaten yakından felaketmiş ya.
Felakettir abi.
Boyun çok güçlü, döş çok güçlü.
Abi tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Hoş bulduk.
Evet, köpeğimizin, şampiyon köpeğimizin adı neydi?
Elbistanlı Bozu eski ismiyle son kabadayı yaptık bunun ismini.
He, artık son kabadayı
Türkiye'de kabadayılığı ilan etmiş bir hayvan.
Iğdırlı Bozu. Iğdırlı Bozu soyu neydi bunun kardeşim?
Abi bu Elbistan'dan Sarı Boğa'nın oğlu.
Sen bu tarafta dursan çamur çamur gelecek sana ama köpeğin fiziği çok muhteşem bir fiziği var.
Gel, bir şey olmaz abi.
Döşü.
Abi bu hayvan çok fazlasıyla kendini ispatlamış bir hayvan.
Evet. Maşallah.
Yani
Acayip bir çene var ha. Şey, dişler falan çok felaket.
çok mükemmeldir abi. Boyun şey.
Gel bak. Hı.
Bozo.
Böyle dursun. Maşallah.
Türkiye çapında zaten bu hayvanı tanımayan yok yani.
Evet. Allah nazardan saklasın.
Bu yeni transferimiz yaklaşık bir hafta önce aldık. Mutlu Kılıç kardeşimizden. Yani yüksek de bir para verdik.
Nereden getirdin sen bunu?
Bu Elbistan'dan gelen bir hayvan.
Evet.
Burada Iğdır'da bir kardeşimizdeydi. Bu hayvanı ben yaklaşık 8-9 aydan beri takip ediyorum.
Köpeğin kafası çok büyük bak. Acayip sallı bir vücut ve çok kalın bir döş var.
Abi çok sistemli bir hayvan ya. Ben daha bunun gibisini görmedim yani.
Evet. Vallahi köpek var ya, değişik bir köpek ya. Ejderha gibi de kafa var. Kafa çok büyük.
Hala 400 milyara kadar yurt dışından verdiler, vermedi.
Boyun uzun. Hmm.
Yani bu hayvanı ben ölene kadar kapımda tutacağım. Zaten bunun yavruları şu an Elbistan'da tanesi 200 milyardan satılıyor.
Allah Allah.
Vallahi.
Tanesi.
Çok damızlı, çok mükemmeldir. Yani artık Sarı Boğa'nın oğlu abi.
E bunun soyu neymiş ki ya? Sarıboğa kimlerden?
Sarı Boğa Elbistan'da kimdeydi Serkan?
Şeydeydi.
Serkan bilir.
Ramazan'da, Denizli'de Ramazan'da.
Denizli Ramazan.
Sarı, o da Sarıboğa da şeyi kralın oğlu.
Maraşlı Kral.
Senin kralın oğlu.
Benim şeylerin, çeliklerin o
Tabii. Kralın oğlu abi şey Cemal abideki kralın oğlu.
he kralın. He.
Sarıboğa. Yani bu soru herhalde sana da dayanıyor abi. Senin
Bende de vardı onun yavruları da. Yani bana Cemal abinin köpekleri o zaman. Kral da orta siklet şampiyonu.
Abi bunu arabaya koy, uzun yola götür. Arkada vurup kafayı yatacak, koruyacak.
Bunu böyle kaç defa da şehir dışına çıkarttık Serbülent abi.
Evet.
Arabanın bagajına böyle kafayı koyar vururlar.
Yürü bakalım şöyle samanın önüne doğru biraz da işesin hayvan. Rahatlasın. Biraz uzun bırak. Ama akıllı köpek bak. İki adım dışarı çıktı hiç heyecan yapmadı köpek. Yani baş köpek olsa çıkmışım gezeceğim diye uğraşır da durur. Maşallah maşallah. Allah nazardan saklasın. Oraya bir işesin.
Gel.
Sonra şu şeye bir taksana sen onu.
Diğer hayvanların önüne bir götürek abi. Gel abi.
Götürelim bakalım.
Karşılaştıralım onu.
Bunun basalları çok güçlü.
Kıyamet burada var. Rahatlara bak ha. Biraz
Köpek kendinden çok emin. Bu da aklı başına bir köpek. Tamam. Götür istiyorsun oraya. Köpeğin hiç bunlarla işi yok.
Mavzeri gördün mü? Mavzeri nasıl vurdu kendini? Gel oğlum gel. İnanılmaz derecede soğukkanlı.
Yok çok rahat. Bak enikler kendi parçaladı.
Tamam telefonu Serkan abiden al.
Hiç onun umurunda değil. Evet arkadaşlar şimdi biraz önce köpeklere baktık. Başka bir yere geldik. Burada da Bozo'nun kardeşi var değil mi?
Aynen.
Ona da bakacağız ama ondan önce Bozo yani çok iddialı oldukları bir köpek.
Aynen abi.
Değil mi?
Öyle.
Yani biz diyorlar Türkiye'de başız.
Evet.
Aynen.
Doğu Anadolu'da da başız.
Aynen öyle abi.
Varsa diyorlar <laughs> iyisi karşımıza çıksın.
Sıkıntı yok abi. Bozu rakip tanımaz.
Çünkü yaptı.
Öyle mi?
En iyileriyle yaptı ve büyük başarı kazandı ve büyük puanlar da aldı yani.
Aynen.
Evet evet.
Yani ondan dolayı yani.
Köpek zaten çok ayaklara giriyor, kasıklara.
İcraatı fazla. Ayakları çok sistemli köpek.
Abi çok hassas yerlere giriyor çok.
Ayaklara her tarafa.
Mesela Zorlandığı zaman bir köpeğin burnuna girdiği zaman o köpek haliyle dengesini kaybediyor yani.
Yukarı kalkarken hep burnu tutuyor değil mi?
Tiksiniyor. Tabii buruncudur genelde.
Evet. Sonuncu da bir köpek.
Zaten burun tuttu mu maç bitmiş sayılır yani.
Çok akıllı.
Bırakmıyor mu?
Bırakmaz.
Bırakmıyor. Çok akıllı köpek. İnanılmaz derecede kasıkları yoklar maç içinde.
Atletiktir abi.
Maçı uzatmaya çalışır. Kondisyonu inanılmaz derecede hazırlayan arkadaşlarımız da çok iyi hazırlamış.
Aynen.
İnanılmaz maçı ya uzatır yani. 17-18 dakikaya kadar.
Vallahi ben Boz'u yıllardan beri mesela geçen seneden beri takip ediyorum. Bütün maçlarını böyle defalarca izledim. En son bize nasip oldu. Mutlu kardeşimiz bizi kırmadı. Yüksek de bir paraya aldık.
Hayırlı olsun. Bayağı da yüksek paralar veriyorlar.
Yani Allah razı olsun. He.
400-500 bini görmüş ama vermiyorlar.
Abi aynen.
Evet, vermiyor.
Abi damızlık olarak da yani var oğulları mesela geçen gün yine paylaşımlar vardı. 200 milyara, 250 milyara oğulları satılıyor. Oğullar da aynı o şekilde bozu stilinde çıkıyor genelde.
Allah Allah.
Damızlığı da çok iyi çalışıyor yani.
Maşallah.
İnşallah Mutlu kardeşimiz de gösterdiği başarı Ayhan kardeşimize de gösterir.
İnşallah.
İnşallah hayırlısı olsun.
Evet.
Eyvallah.
Bu devirde herkes 300 bin lira köpeğe veremez abi.
Öyle abi.
Bu sistemde.
Evet, Ayhan'la Serkan kardeşim de geldiler, beni daha Doğu Beyazıt'tan aldılar.
Hayırlı olsun. Ne demek abi?
Ne demek abi?
Dün başımıza bir iş geldi Doğu Beyazıt'ta.
Ne demek abi? Gece gündüz yanındayız abi.
Başımız üstüne abi.
Allah razı olsun. Zaten o da aradı. Arkadaşları bizimle ilgilendiler Doğu Beyazıt'ta.
Abi ne demek?
Bugün de güzel bir çarşıda, pazarda gezdik.
Aynen.
Çok güzel alışveriş de yaptık.
Daha bir alışveriş de yaptık. Güzel oldu.
Her zaman abi. Bir alo kadar yakınız sana.
Her zaman.
Serkan kardeşim de zaten sürekli telefonda konuşuruz.
Evet.
Nerede bir it var filan ne sorsa yardımcı olmaya çalışırım.
Aynen. Evet.
O da bu tarafa gelince bize yardım ediyor her zaman.
Evet abi.
Şimdi Iğdır kayısı bulma konusunda bize yardım edecek.
Abi o da basit. Çok basit.
Aynen.
O iş bende.
<laughs> Basit kalsın.
Basit.
Kolaydı abi.
Karpuz işi de bende. O da basit.
Ha, karpuz yedi. Çok güzel bir karpuz yedireceğim bugün.
Karpuz da var var abi. Çok güzel karpuz da var.
İyi bakalım. Evet arkadaşlar, Iğdır'ın kayısısı meşhur dedik.
İnşallah.
Kayısıyı da göreceğiz, yiyeceğiz inşallah.
İnşallah.
İnşallah abi.
Evet, Iğdır'dan herkese selamlar diyoruz.
Sağlamlar.
Yarın olsun abi.
Hadi bakalım.
Eyvallah.
Evet.